Merhaba arkadaşlar. Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Ah, günaydın Ayşe.
Hah, merhaba Nicole, günaydın.
Ya yan tarafa güzellik salonu açılmış, gördün mü?
Öyle mi?
Evet.
Kiralık da orası tutulmuş demek. Hı? Eminim harika olacak. Ah, hay aksi, nasıl da unuttum. Bu maskede bal eksik. Nereden bulacağım şimdi? Ah, yan taraftaki kafeden alabilirim bence. Merhaba komşu. Kolay gelsin. Ah, merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun, sanırım yan taraftaki güzellik salonu siz açtınız değil mi?
Evet, orası benim. Benim sizden bir ricam olacak. Hem tanışmış oluruz. Acaba sizde bal var mı? Aa, tabii var değil mi balımız?
Evet, evet, evet. Bir saniye.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs> Afiyet olsun. Kahvaltı yapacak galiba.
Muhtemelen.
Neyse, biz yemeğimizi yapmaya devam edelim. Çok affedersiniz. Bir malzemeye daha ihtiyacım oldu da sirke alabilir miyim varsa? Sirke?
Sirke?
Tabii.
Tabii. Orada.
Heh, burada. Teşekkürler.
Sirkeyi ne yapacak acaba?
Kahvaltıda salata falan yiyecekse belki <laughs> olabilir.
Olabilir.
Ah, biri geldi.
Ah, komşumuz.
Ah, <laughs> yine siz. Buyurun. Ya bu son. Acaba diyorum yoğurt ya da maya. İkisinden birisi olur. Var mı sizde?
Tabii ki. Buyurun Maya. Pardon, çok merak ettim. Bunlarla ne yapıyorsunuz?
<laughs> Evet. Ah tabii haklısınız. Size hiç söylemedim. Ya ben şimdi kuaförüm ya, bir müşterim gelecek yüz maskesi için. Onu hazırlayacağım. Doğal bir maske. Sirkeyi de saç bakımı için kullanacağım.
Nasıl yani? Sirke saça iyi mi geliyormuş?
Anladım. Evet tabii ki. Saçı parlatır. Bu arada bana çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim. İşinizi bitirince gelin de size de bir maske yapayım. Hediye. <laughs> Saçlarınız ışıl ışıl parlayacak.
Aha. Ay çok güzel oldu.
Size de yüz maskesi. Biraz beklemem gerek, öyle değil mi? Evet, 10 dakika beklemek yeterli olur. Sonra yıkayalım ve cildinizdeki farkı göreceksiniz. Nicole, iyi oldu değil mi?
Kesinlikle.
Bir ferahladık, rahatladık.
Evet, saçlarım hem güzel parlıyor hem yumuşacık oldu. Ellesene.
Gerçekten pamuk gibi. Cildim de gerildi sanki biraz.
Evet, ben de gidip maske yaptırayım bir ara.
Güzel oldu. Bu kuaför salonunun bizim yanımıza açılması çok iyi oldu.
Bence de müşterilerimizi de oraya göndeririz.
Evet evet. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ay şöyle oturayım, tatlı krizim tuttu, hemen tatlı yemek istiyorum. Bakar mısınız?
Ah, merhaba, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Merhaba merhaba, ben tatlı yemek istiyorum. Neler var?
Donat var, cupcake var, kurabiyelerimiz var.
Yok yok, öyle bir şey değil. Ben kanoli istiyorum. Kanoli var mı sizde?
Aa, Ayşe'cim, müşterimiz kanoli istedi.
Evet. Kanoli.
Ben ne olduğunu bilmiyorum, sen?
Kanoli sanırım bir İtalyan tatlısıydı. Tamam, yaparız. Ben biliyorum nasıl yapacağımı.
Tamam o zaman.
Hemen başlayayım. Önce hamuru açacağız. Güzelce yoğuralım önce. Şimdi açıyoruz. Evet Nicole, içine krema koymamız gerekecek. Sen hazırlayabilir misin?
Tabii.
Ben de hamuru şekillendireyim.
Süt ve çırpıcımız.
Ben de hamuru keseceğim. Kenarları şekilli olsun.
Hı, krema da hazır.
Önce krema. Kanoli neredeyse hazır. Servis edelim hemen.
Harika görünüyor Ayşe. Ben hemen götüreyim.
Ha, dur dur, daha süslemesini yapacağım.
Aa, tamam. Ya harika görünüyor. Sen bunu nereden öğrendin?
<laughs> Umarım beğenir. Görüşürüz arkadaşlar. Bir bakalım bakalım. Fena değil. İtalya'da yediğime benzemiyor ama güzel.